Herkese merhaba, bugünkü videomuzun konusu ölmeden önce insanların istediği son istek ve vasiyetleri ele aldık. Herkese iyi seyirler. Birinci vasiyet cenazesinde ayakta durmak istedi. yirmi dört yaşında vefat eden Angel Pantoja Medina'nın vasiyeti çok ilginç. O cenazesinde ayakta durmak istedi. Porto Rico'daki bir cenaze evinde, özel bir mumyalama tekniğiyle ayakta durdu. Cesedin üzerinde New York Yankees şapkası ve güneş gözlükleri takan ceset cenaze sırasında evin salonunda bulunuyordu. Pantoja'nın erkek kardeşi Carlos, El Nuevo Dia gazetesine, Angel ayakta durmak isterdi, dedi. İkinci vasiyet on iki milyon dolarlık mirasın sahibi köpek. seksen yedi yaşında vefat eden Bayan Leona Hemsley, hayattayken çok düşkün olduğu köpeği Trouble'e on iki milyon dolarlık miras bıraktı. Bu şekilde sevdiği köpeği o öldükten sonra da lüks içinde yaşayabilecek, erkek kardeşine de on milyon dolar bıraktı. Hemsley torunları Craig ve Megan'ı, onların bildiği sebeplerden dolayı mirasından mahrum bıraktı. David ve Walter Panzier'in her birine de beş milyon dolar verilmesini de vasiyetinde belirtmiş. Üçüncü vasiyet günde beş puro içmesi şartıyla eşine beş yüz altmış bin dolar miras bıraktı. Samuel Brett kesinlikle intikamını alıyor, ölmeden önce karısı ona en sevdiği puroları içmesine izin vermiyormuş. bin dokuz yüz altmış senesinde vefat eden Brett karısına üç yüz otuz bin sterlinlik miras bırakmış, fakat bir şartla bu mirası alabilecek, o da karısının günde beş tane puro içmesi gerekiyormuş. Dördüncü vasiyet dokuz yaşındaki Cayla'nın ölmeden önceki son isteği evlenmekti. dokuz yaşındaki Cayla'nın ölmeden önceki son isteği evlenmekti. Tüm küçük kızlar evleneceği günün hayaliyle yaşar, öyle büyür, bembeyaz gelinlik ve mükemmel bir eş, fakat dokuz yaşındaki Jayla Cooper'ın Bay Doğru'yu bulmak için zamanı yok. İki senedir lösemi olan küçük kız ölmeden önce evlenmek istediğini söyledi. Dallas'taki çocuk hastanesinde eski bir hasta olan en yakın arkadaşı Jose Griggs de Bay Doğrusu yani damadı oldu. Jayla, çok şirin biriydi, sonra da kıkırdayarak, ve onu seviyorum, dedi. Sonradan evlenen bu küçük çiftin düğününde arkadaşlarının ve ailenin katıldığı güzel bir törenle karı koca oldular. Düğün salonunda satılan çiçeklerden elde edilen parayla da büyük miktarda bağış yapıldı.
Beşinci vasiyet kadınsız kütüphane vasiyeti. bin dokuz yüz otuz senesinde ölen ve ölmeden önce avukatlık yapan Bay Zink, kadınlara hiç saygı duymuyor ve onları sevmiyordu, o yüzden hayatı boyunca biriktirdiği tüm parayı kadınların bulunmadığı bir kütüphane için ayırdı. Zink, vasiyetinin otuz beş bin dolarının, Zink kadınsız kütüphane için harcanmasını istediğini yazdı, kütüphanenin kapılarında ise, kadınlar giremez, tabelası yazılı olacaktı, ayrıca bu kütüphanedeki tüm yazarlar erkek olacak ve personelleri de kadın olmayacaktı. Bu vasiyete göre kızına da beş dolar bırakmıştı fakat kızı bu duruma karşı çıktı ve kadınsız kütüphane hiçbir zaman yapılamadı. Altıncı vasiyet tekrar evlenirse eşinin mirasını alacak. Alman şair Heinrich Heine, bin sekiz yüz kırk bir senesinde Paris'teki bir ayakkabıcıda çalışan eğitimsiz, kaba ve kötü biriydi ve Eugenie Mirat ile evlendi. Bay Heine ölmeden önce, tüm parasını karısına bıraktı, ancak onun şartı çok şaşırtıcıydı, eşi mirası alması için evlenmeliydi. Neden diyebilirsiniz bunun nedeni, çünkü bu şekilde öldüğüme üzülen en azından bir kişi olacak, demiş. bin sekiz yüz elli altı yılında Alman şair vefat etti. Yedinci vasiyet Star Trek yaratıcısı Gene Roddenberry ölünce küllerinin uzaya gönderilmesini istedi. Gene Roddenberry, Star Trek'in yaratıcısı ve uzayı ve bilim kurguyu çok seviyor, o kadar seviyor ki ölünce yakılıp küllerinin uzaya gönderilmesini vasiyet etti. Vasiyeti olan bu işlemde gerçekleştirildi. Bay Roddenberry'nin külleri bin dokuz yüz doksan yedi senesinde İspanya uydusu ile uzaya gönderildi. Uydu dünyanın etrafında dönerken külleri de uzaya bırakıldı, eşi de ondan on sene sonra yanına gitti. Sekizinci vasiyet engelli genç bekaretini bozmak için hayat kadını istedi.
yirmi iki yaşındaki Nick Wallis, Duchenne Muscular Dystrophy hastasıydı. Yaşadığı bakım ünitesindeki rahibesine bekaretini ölmeden önce bozmak istediğini söyledi. Cinsel ilişkinin nasıl bir şey olduğunu denemek istediğini dile getiren genç çocuk en fazla otuz yaşına kadar yaşayabilirdi hastalığı yüzünden. Bir bayanla duygusal bir ilişki paylaşmak istediğini ama hastalığının buna engel olduğunu söyledi. Bu kararını vermeden iki sene önce çok uzun düşündüğünü, bu kararında kesin olduğunu da ifade etti. Nihayet bu istediği oldu ve Wallis ilişkinin duygusal açıdan tatmin etmediğini ancak kadının çok nazik ve anlayışlı olduğunu söyledi.
Dokuzuncu vasiyet eşine öldükten sonra da her gün gül gönderilmesini sağlayan Jack Benny.
Noel'den bir gün sonra bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde ölen Jack Benny, eşi Saide ile kırk sekiz senedir evliydi.
Evlilikleri iyi olmaktan baya uzakmış. Saide'nin ısrarcı, sivri dili ve kibirliliği olduğu söyleniyormuş. Jack ise oldukça çapkın bir erkekmiş ama eşine oldukça da bağlı ve onu seviyormuş. Ve bu sevgisini öldükten sonra da göstermiş. Jack'in cenazesinde eşine çiçekçi kırmızı bir gül göndermiş. Sonradan da her gün bir kırmızı gül Bayan Saide'ye gelmeye devam etmiş. Bay Jack bir çiçekçiye yüklü miktarda para ayırmış ve bu para ile karısına her gün bir kırmızı gül gönderilmesini istemiş. Saide, eşinin ona olan sevgisini hatırlayarak dokuz yıl daha yaşadıktan sonra o da eşi gibi ölmüş.
Onuncu vasiyet. Dorota Edward ölünce kendi kalp pilini köpeğe bağışladı. Dorota Edward otuz yaşında hayatını kaybetti. Ailesi Bay Edwards'ın kalp pilini bir hayvana bağışlanmasını söyledi. Amerika'da bir insanın kalp pili başka bir insana verilemez ama hayvanlarla ilgili bir kural bulunmuyordu. Bunun üzerine kalp pili Georgia Üniversitesi Veterinerlik Bölümüne bağışlandı. Şanslı hayvan bir köpek oldu. dokuz buçuk yaşındaki köpek Alman çoban köpeği Sunshine oldu. Bu köpeğin eski sahibi şu an F B I tarafından en çok arananlar listesinde ikinci sırada. Psikolojik ve fiziksel tedavi gören köpeğin doğuştan kalp rahatsızlığının bulunduğu açıklandı. Sunshine'e, sonrasında yapılan işlemler sonucu Bayan Edwards sayesinde sağlıklı bir şekilde yepyeni bir hayatı oldu. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açarsanız yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.